başlıyor şu an. Ya ha, hastayım Yemeğe gelmiyor musun? Ya geleceğim de... ...fark ettim hava ay bu anlar. Hazırlık mazuluk yapıyorlar. Ben dayanamam ya. Ya yani çok ben şimdi. Üzüldüler ha. Bence bu bölge çok riskli komutanım. Helikopterin gelmesini bekleseydik. Bir şey olmaz, gidelim. O çocuk belki şimdi... Belki hala kendisine ulaşılmasını bekliyoruz. Dakika bile kaybedemeyiz. Komutanım. <laughs> Sayın komutanlarım, sevgili arkadaşlar. Bu gece bizim için çok çok önemli olan Jandarma Komando Başçavuş Doral Tahta Kılıç Komutanımızın emekliliği şerefine bir gece tertip etmiş bulunuyoruz. Ama önce izninizle yakın zamanda kaybettiğimiz şehit uzman jandarma Cemil Yörükoğlu ve diğer tüm şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Dikkat! Gelmişiz memleketten Gelmişiz, Gelmişiz memleketten Hepimiz türlü dertten Hepimiz türlü dertten Çelik tepe geçilmez Çelik tepe geçilmez Bir duvar ördük etten Bir, Bir duvar ördük Kızlar bize çok uzak, kızlar bize çok uzak. Yaşlarımız 21, yaşlarımız 21. Şafak desen karanlık, şafak desen karanlık. Komando yavuz gelir, komando yavuz gelir. Biz hudut kartalıyız, biz hudut kartalıyız. Serçeyle karıştırma, serceyle karıştırma. Çarşı izni yanmasın, çarşı izni yanmasın. Kimseyle karıştırma, kimseyle karıştırma. Ay yıldız namusumuz, ay yıldız namusumuz. Silaha yemin ettik, silaha yemin ettik. Vatan vatan diyerek, vatan vatan diyerek. İşi gücü terk ettik, işi gücü terk ettik. Kuzey mevzi nöbeti Kuzey mevzi nöbeti Eksi kırkta bir saat Eksi kırkta bir saat Poyrastim kurban sana Poyrastim kurban sana Yaşa sen Osman Kanat Yaşa, Yaşa sen Osman Kanat <laughs> Bir gün güneş yükselir Bir gün güneş yükselir Dünya bize dar gelir Dünya bize dar gelir Burada birinci sıra Burada, Burada birinci sıra Hakan komutan gelir. Hakan komutan gelir. Poyraz TV adımız. Poyraz TV adımız. Nikahlıyız G3'e. Nikahlıyız G3'e. Bu vatanı vermeyiz. Bu. Bu vatanı vermeyiz. Önüne gelen piçe. Önüne gelen piçe. Hoca Muharrem Mahmut. Hoca Sait ve Kamil. Taner Sait ve Kamil. Adımız Mehmet çıktı. Adımız Mehmet çıktı. Gerisi lazım değil. Gerisi lazım değil. Jandarma laf uzatmaz. Jandarma, Jandarma. laf uzatmaz. Çatma kaşını çatma. Çatma kaşını çatma. Dur Ali tahta kılıç. Dur Ali tahta kılıç. Sakın bizi bırakma. Sakın bizi bırakma. Dur Durarız da sakın bizi bırakma. Sakın bizi bırakma. Şu çocuğu bulalım yarbayım. Onları kaybetmekten nefret ediyorum. Gönülde yağmur yağmur boran olunca Akar ah can özümden en gizli gizli Bir ten hada can cananı can, bulunca Sinam yaralar yaray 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 yar Dil gizli gizli Dil gizli gizli Sinam aralar yaray yaray Yaroy, yaroy, yaray ya. Dil gizli gizli Dil gizli gizli Çıktık da çıktık Götür benim buradan bakır Yol gömle gider yaray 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 yar yol gizli gizli yar. yol gizli gizli Geç Geçelerine. Ben size Ben size ayı boğanlarım derim de inanmıyorsunuz ula be ha. Niye? Çünkü her işinizi züccaciye dükkanına girmiş ayı gibi yapıyorsunuz ulan. Ya başlamışım. Fil olmayacak mıydı o ya? <gülüyor> <gülüyor> o da olur hastayım benim. Neyse ulan. Eğlence diye çıktınız. Beni çocuk gibi zırlattınız. Ula şurada ya. Ben bu yeşilleri 13 yaşımda giydim ula. 13. 30 sene dile kolay. Çok adam kucağıma son nefesini verdi. Çok adamın doğumuna, çok adamın ölümüne izin kağıdı yazdım. Çok ölümden döndüm. Ama her şeyin bir sonu var. ...görünce... ...öyle normal insan gibi cayır cimen görmem ola rüyamda. Ben rüyamda bile... ...ha böyle sizin gibi yüzlerce balta... ...olarla... Hep sizinle uğraşırım. Rüyamda bile. Komutanım, Durali başçavuşumuzun emekliliği dolayısıyla bir moral faaliyet icra ediyorduk. Durali. Emret komutanım. Hayırlı olsun. Sağ ol komutanım. Ama... ...daha acil bir sorunumuz var çocuklar. Makineliniz... ...Er Hasan Turna... ...maalesef... ...intikal sırasında ...birliğiyle haberleşmesi kesildi. El er Mahmud Karakum! Diyarbakır komutanım! Müsaadenizle bir şey arz etmek istiyorum. Bu ne demek oluyor yani evladım arkadaşınız yaralı kaybolmuş ya da şehit olmuş olabilir. O <laughs> emekli olma günü değil ola. Yar, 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 Memleket cayır cayır yanarken kahvede piş mi oynayacağız? Komutanım. Emredin. Girip makinalımızı alalım. Gece.